Yüz yıl önce yedi düvel yürüdü üstümüze. Üç kıtaya uzanan kolumuz, kanadımız kesildi. Sandılar ki öldük, bittik, yerildik. Ama biz cumhuriyeti kurduk ve küllerimizden dirildik. Şimdi yeni yüzyılın eşiğindeyiz. Artık önde olmak bize. Geride kalmak onlara. Üstüne oyun kurulan değil. Oyun kuran bir Türkiye geliyor. Bu ülkenin adı saklı kahramanları. Tarihi yeniden şekillendiriyor. Bayrağıma el uzatanın ellerini kırarım. Teşkilat yeni sezonuyla bugün TRT 1'de.